Yeni yaptığımız parktaki kamelyaya resim çizen arkadaşımız. Yarın gel belediye ressam olarak işe başla. Seni tebrik ederim ama.
Eskipazar Belediye Başkanı Serkan Çiva, parkları kontrol ettiği sırada kamelya içerisindeki bir masaya çizilen resim dikkatini çekti. Daha önce ilçedeki park alanlarına zarar verenlerin aksine masayı resimle süsleyen kişiyi bulmak isteyen Başkan Çiva, sosyal medya hesabından "Yarın gel belediyeye ressam olarak başla, seni tebrik ediyorum" çağrısı yaptı.
Yarın gel belediye ressam olarak işe başla. Seni tebrik ederim ama. Zarar veriyorsanız devlet malına, belediye malına böyle zarar verin. Çok güzel resim çizmişsin. Emeğine sağlık kardeşim. Teşekkür ediyorum. Komple çizebilirsin bütün banklarımıza.
Sosyal medyadaki çağrının üzerine resmi çizen Elif Başdemir isimli genç, Başkan Civa'yı makamında ziyaret etti. Başdemir'in yeteneğine hayran kalan Civa, genç kızdan ceza olarak parktaki tüm masaları resimlerle süslemesini isteyerek, üniversiteye hazırlandığı için hediye takdim ederek eğitim süresince de burs verme sözü verdi.
Nasılsın?
İyi.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Meşhur ressam sen misin? Gel bak. Biz şimdi yeni oraya park yaptık da ben masaları kontrol ediyordum. Öyle bakıyordum nerelere koymuşlar diye. Yaptığın resim dikkatimi <laughs> çekti. Gerçekten de güzel yapmışsın abi. Ellerine sağlık. Dedim bir çağrı yapayım, belki ulaşırız. Sanırım üniversiteye hazırlanıyormuşsunuz değil mi? Tanışalım dedim. Nasıl? Kendin çizdin değil mi onu sen? Bir yerde şey falan, şablon falan yok.
Evet, kendim. Evet. Yok.
Çok başarılı buldum seni. Diğer kamelyalara da çizdirelim. <laughs> Dedim ki en azından zarar veriyorlarsa dedim, böyle zarar versinler devlet malına. Biz de çok hoşumuza gitti. Hatta Ali Vekilimizin de dikkatini çekmiş. O da akşam arada görüştük.
Belediye Başkanı Serkan Çiva, yetenek güzel bir şey, bu da dikkatimi çekti. Normalde parkları yakıp yakıyorlar, yani zarar veriyorsanız böyle resim çizerek zarar verin dedi.
Teşekkür ediyorum yeteneğinden dolayı. Yetenek güzel bir şey. Hani benim dikkatimi çekti. Normalde genelde parkları yakıyorlar, yıkıyorlar. Dedim ki yani zarar veriyorsanız da dedim bu şekilde verin. Çok güzel. Dedim bu yetenekli kardeşimizi bir çağıralım, tanışalım. Çağrı yaptık. O da sağ olsun çağrımıza cevap verdi. Belediye sayfamıza yorum yapmış. Demiş başkanım Eskipazar size emanet, parklar bize emanet diye. Sağ olsun dün akşam irtibat kurduk, geldi. Görüştük. Kardeşimiz üniversiteye hazırlanıyormuş. Kendisine de söz verdik inşallah. Eğitim hayatı boyunca Eskipazar Belediyesi olarak burs vereceğiz kardeşimize.
Çağrıyı görünce çok mutlu olduğunu anlatan Elif Başdemir ise sonradan belediyenin sayfasını yazdım. Başkanım da beni buldu. Ondan sonra konuştuk. Ceza olarak hepsini çizeceğim. Yapacak bir şey yok şeklinde konuştu.
İlk önce çok mutlu oldum gördüğü için. Önce arkadaşlarım haber verdi, sonra ben baktım. Sonradan belediyenin sayfasına yazdım. Başkanım da beni buldu. Ondan sonra konuştuk.
Artık hepsine çizeceğim. <laughs> Yapacak bir şey yok. Ceza olarak.
Ceza olarak hepsine figür çizecek.
Kara kalem çalışması yapıyorum ama böyle kuru boya, guaj boya, pastel boya, bazen sulu boya. Öyle ama genelde kara kalem yapıyorum. Boyalarım yanımdaydı. O zaman da böyle renkli bir şey yapmak istedim.
Daha önceden hiç böyle bir çalışma yapmış mıydın? Bir yerde.
Yani evet, çalışmalarım var. Kendimi yapıyorum bir şeyler.
Fanatik bir Beşiktaş taraftarı olan belediye başkanı için kamelya kartal resmi ve logoyu çizen Başdemir, küçük yaşlardan itibaren resimle ilgilendiğini, daha önce de çalışmalarının olduğunu kaydetti.
Baba sen de birkaç tane
Aslan yapmayayım ya.
Trabzon yap, onu da yap. Kaç senedir şampiyon oluyorum. <laughs> Çizmeye kalksa bakıp da çizemem böyle. Vallahi teşekkür ederiz. Artık arkadaşlarımla gel içecek gönderirim. Cips, kola falan ne istersen. Tamam. Her gün bir tanesi çiz. Şöyle ceza.